Bir şey bir şey söyleyeceğim. Challenge yaparken neyi kastediyorum? Ar- arkadaşımla ha, bu oyunu bitirmeye mi çalışayım?
Kardeşim.
Evet, kardeş. Eğer yan, yanan ha, ka, yanarsam kar, kardeşime geçer, o tür bir şey mi? A, e, bak ben yandım, kardeşim oynuyor anlamına geldi. Gelen bir şey mi? Şu an kardeşim oynamıyor benim ya, benim yandığım için. Ben şu an yanlış speedrun'u yapıyormuş gibi uydurarak gideceğim. Lan oyun bak lan.
Aa!
Aa. <laughs> Yandım. Aa. Bak şimdi ateşe bak, ben hangi ateşe dokunursam o ateş söner. Aa, ama bu ateş sönmedi. Bam bam ve sön ama ben yanıyorum. Tamam ya, böyle bir şey yapmayayım. Challenge dediği benim bahsettiğim şey mi? Yorumlara yazın.
Herhangi bir challenge olabilir. İstediği challenge yapabiliriz.
Yuh! Benim nereden geleceğimi e, nasıl biliyor?
Ama ben, biz de onun istediği bir challenge yapalım. O istedi sonuçta.
Doğru. Biz, biz sizin istedikleriniz şeyleri gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Yani, yani istediğiniz her şeyi yazın. Yine de gerçek.
Oynarız. Oy oynarız veya videosunu falan filan çekeriz.
Evet.
Farklı bir şey. Öyle.
Oo. Ya. Bak ben de bir tane söylüyorum. Pam. <laughs> Efe bak. Pam. Ezan okunuyor. Oo bak ateşin içinden geçti. Aa, ateşin içinden geçme gösterisi. Ateşler benden kaçıyor, içinden geç. Aa. <laughs> Ateşin içinden geçme gösterisi. Ateşler gelin gelin, içinizden geçeceğim. Nasıl olacak? Gelin gelin göstereceğim. Nasıl olacak bu? Onu söyle. Ya, gelin göster. Gelseydiniz.
Ben kalkayım, yemek hazırlayayım.
Geliyoruz işte, sen gelmiyor.
Video. Video.
Merdivenler.
Video.
Oradaki uyuz. Banana.
Banana, banana, minini, banana, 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 banana.
Efe'nin dediği şeyi tekrarlıyorsunuz ha? He? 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 Ama gösteri yaptım.
Banana, banana, binini, binini, banana, banana, binini, banana, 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 banana.
Bu için yapılmıştık zaten biz. Oo.